Perakende günleri yoğun ilgi ve talep görüyor. Her yılda artıyor. Bu sene rekor düzeyde diyebilirim. Burada perakende firmalarının ödeme altyapıları ve çözümleri hakkında bilgilendiriyoruz tüm firmaları ve kuruluşları. İlgi büyük ve biz de elimizden geldiğince kendi ürünümüzü firmamızla beraber tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet, Payten olarak Payment Gateway diye yeni bir ürününüz var. Evet. İlgi nasıl?
Payten Payment Gateway bizim ana ürünümüz diyebilirim. Firmaların ödemeyle ilgili olan bütün ihtiyaçlarını tek bir paket altında topladık. Bunlar sanal POS, e-ticaret, e-ticaretten ödemeler, linkle ödemeler, krediyle ödeme, direkt havale yöntemiyle ödeme gibi bütün ödeme yöntemlerini tek bir geçit altında topladık. Bu geçit bir teknik entegrasyon ve bir sözleşme ile firmalara tüm ödeme altyapılarını bir paket içerisinde sunuyor. Burada Payten'in uzun yıllardır bu sektörde yapmış olduğu altyapının avantajını, bankalara verdiği bu avantajı artık firmalarımıza da kullandırır hale geldik. Gateway bizim bu seneki lansman ürünümüz. Şu anda çok hızlı bir şekilde yeni firmaların entegrasyonlarıyla uğraşıyoruz. Firma sayımızı arttırıyoruz ve Payment Gateway kullanan firma sayısını arttırarak bu firmaların ödemelerini pürüzsüz bir şekilde yapabilmeleri için gerekli kolaylığı ve altyapıyı sağlıyoruz.
Burak Bey, siz uzun yıllardır markanız ve firmanız ödeme sistemlerinde farklı kolaylıklar sağlıyor müşterilerine. Ticaret daha çok artık dijitale mi kayıyor? Siz nasıl öngörüyorsunuz?
Evet, kesinlikle dijitale doğru kayıyor ama tabii ki yani klasik ve fizikselin bir ağırlığı var. Örneğin perakende günleri şu anda AVM'lerin doluluk oranları konuşuluyor. Bunun arttığı ve belli bir kesimin fiziksel alışveriş deneyiminin de ne kadar önemli olduğu üzerine duruluyor. Fakat dijital de hayatımızda ve bir hibrit alışveriş deneyimine doğru gidiyoruz. Yani mobilden başlayıp fizikselden biten gibi ödeme yöntemleri kullanılıyor. Burada çoğunlukla şimdi yeni yeni hayatımıza gelen elektrikli araçlar ve şarj istasyonları konuşuluyor. Şarj istasyonu biliyorsunuz bir yola çıktığınızda onu planlamanız gerekiyor. Onu planlarken de nerede dolduracaksanız, elektrik dolumu yapacaksanız onu önceden rezerve etmek gerekiyor bir aplikasyonla. Hatta ödemesini de önceden yapabilirsiniz. Bunun gibi altyapıları şu anda enerji sektöründeki iş ortaklarımızla sağlamaya başladık. Bu da hani dijitalle fizikselin buluştuğu en iyi nokta. Önceden ödemesini yapıp daha sonra yolda kalmamak için <laughs> bu şarj işlemini Kolaylıkla yapabiliyoruz.
Evet, ben şimdi sizinle röportaj yaparken de bir yandan da arkanızda sunumunuzu izliyorum ve güvenlik dikkatimi çekti. Güvenlik noktasında neler yapıyoruz?
Güvenlik şöyle, yani hız ve güvenlik ödemenin olmazsa olmaz iki tane unsuru. Bunları biz uzun yıllardır bankalara sağladığımız altyapıdan dolayı, güvenlik standartlarına 20 yıldır harfi harfine uyduğumuzdan dolayı, Merkez Bankası'ndan lisanslı bir kuruluş olmamızdan dolayı hem en üst seviyede tutuyor, hem bunları güncelliyor, hem de bu konuda firmalarımıza danışmanlık veriyoruz. Yani ödeme kısmında kart bilgilerinin, kişisel verilerin güvenliği olmazsa olmaz. Bu konuda hem kendi teknolojilerimizle hem de firmaların güvenliğini sağlayabilmek için gateway çözümü içerisinde işte Secure Gateway diyebilirsiniz, çözümler sağlıyoruz. Bunlardan bir tanesi Secure IVR. Bu da telefonla yapılan satışlarda kart bilgisinin güvenliğini sağlıyor. Gateway'in sadece bir modülüdür bu. Gateway birden fazla modülden oluşuyor. Şimdi güvenlik dediniz siz. Ben de güvenlikle ilgili olan en yakın zamanda çıkarttığımız, hatta bir ödül aldığımız ürünümüzden bahsetmiş oldum. Secure Gateway. Bu olmazsa olmazı ödeme dünyasının. Bu konuda da biz elimizden geleni yapıyoruz.
Bu Payment Gateway konusunda müşteri deneyimleri nasıl? Müşterilerden geri dönüşler nasıl?
Şöyle, biz müşterilerimizin hani ihtiyacı olduğu her fonksiyonu sunmaya çalışıyoruz ve gelen geri bildirimlerle bunu arttırıyoruz. Fakat bazen müşterilerimiz bizim tahmin ettiğimizden de farklı yöntemler bularak bizim ürünümüzü bizim adımıza pazarlamayı ve reklamını yapmaya başladılar. Gerçekten Gateway'in tahsilat ve mutabakat işlemlerini firmanın muhasebesi, finansının ne kadar kolaylaştırdığını biz müşterilerden duyunca bunun önemini anladık. Çünkü tek bir noktadan entegrasyon yapabilmek firmaların orada harcadığı iş gücünü ve oluşabilecek hataları önceden bertaraf ettiği için hem kolaylık sağlıyor hem de müşterilerine düzgün bir hizmet sağlamalarına fayda sağlıyor. O yüzden mutabakat ve güvenlik bu işin olmazsa olmazı diyebilirim.
Olmazsa olmaz.
Evet.
Önümüzdeki dönemler için hedefler nelerdir? Yeni ürünler çıkacak mı?
Tabii ki şimdi biz Payten olarak grubumuzun hani mottosu kendi ürünlerimizi, kendi yazılımlarımızı üretip onları müşterimize sunuyoruz. Gateway ürününden sonra bir sonraki üzerinde çalıştığımız ve yavaş yavaş durmaya başladığımız Fintech Suite. Fintech Suite bir ödeme kuruluşu ya da e-para şirketi olmak isteyen firmaların A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını karşılayan bir yapı. Gateway'in Lisans almak isteyen şirketler için evrilmiş hali diyebiliriz. Onun üzerinde şu anda çalışıyoruz. Bu ürünümüz lansmanı kısa süre içerisinde yapılacak. Fakat pilot olarak kullandırmaya da bazı müşterimize başladık. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında Payten'in büyüme stratejisi Türkiye dışında çeşitli seçili coğrafyalarda devam ediyor olacak. Bunlar Türkiye Cumhuriyetler ve Orta Doğu bölgesi olarak söyleyebilirim.
Biraz tam açmışken Payten'in yapısı hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Siz şimdi Türkiye Payten'in ülke müdürüsünüz. Evet. Yani ülke liderisiniz. Payten'in dünyadaki yapısı nasıl?
Şöyle, Payten daha büyük bir grup olan Asseco Grup bünyesinde faaliyet gösteriyor ve Asseco'nun 40 ülkede ofisi var. Payten olarak biz ödeme alanında uzmanlaşmış durumdayız. Ödeme derken ATM POS, sanal POS ve processing hizmetleri, e-ticaret diyebilirim. Payten Orta Avrupa, Türkiye ve LATAM, Latin Amerika ülkeleri, İspanya, Portekiz, Kolombiya, Peru buralarda yoğunlaşmış durumda. Türkiye e-ticaret konusunda da aynı zamanda merkez. Bu sebeple bu saydığım coğrafyalara e-ticaret ürünleri, e-ticaret ödeme yöntemlerini biz Türkiye'den sağlıyoruz. Ve oraya bir hub olmuşken aynı zamanda Orta Doğu, Afrika ve Mısır bölgesine de çözümlerimizi götürme planımız var.
Bu çözümleri buradan mı, Türkiye üzerinden mi götüreceksiniz?
Evet, çözümler buradan olacak. Bizim burada iki tane Ar-Ge merkezimiz var. 230 çalışanı var Payten'in şu anda. Daha da büyüyor. Özellikle yurt dışında büyümeyi hedefliyoruz.